Reflü ses kısıklığı yapar mı? Ses kısıklığının nedeni reflü mü gerçekten yoksa başka nedenleri var mı? Bu enzim aktive olur ve boğazımızda yemekten hemen sonra olan, bazen sabah kalktığımızda daha çok hissettiğimiz yanmaya, ağrıya, seste çatallanmaya, kısıklığa neden olur. Baharat gibi, aşırı yağlı gıdalar gibi gıdalardan kaçınırsanız o zaman bu problemlerin çok daha az olmasını bekliyoruz. Çağımızın en büyük hastalığı ne kanser, ne kalp krizi, ne Covid, ne enfeksiyonlar, reflü. Herkesin reflüsü var. Herkesin. Reflü ses kısıklığı yapar mı? Ses kısıklığının nedeni reflü mü gerçekten yoksa başka nedenleri var mı? Reflü eğer midedeki içeriğin yemek borusuna gitmesi ise biz buna gastroözofageal reflü diyoruz. Eğer bu içerik yemek borusunu da aşıp boğazımıza ulaşırsa biz buna boğaz reflüsü diyoruz. Evet, reflü ses kısıklığının bir nedeni olabilir. Reflüde ses kısıklığı neden olan şey aslında midedeki asitler değil, midenin enzimleri. Midemizde enzimler var, salgılanan, bir de oraya yemek geldiğinde zaman, özellikle proteinli gıdalar geldiği zaman salgılanan asit var. Bu ikisi birleşerek enzimi aktive ediyor. Eğer midemizdeki asit değil, midemizdeki enzimler boğazımıza kadar gelirse ve boğazımızın etrafındaki dokulara yapışırsa, ses telimize, ses telimizin arkasına, boğazımıza, hatta bazen bademciğimize yapışırsa, yediğimiz ve içtiğimiz asitli gıdalarla bu enzim aktive olur ve boğazımızda yemekten hemen sonra olan, bazen sabah kalktığımızda daha çok hissettiğimiz yanmaya, ağrıya, seste çatallanmaya, kısıklığa neden olur. Bu genelde sesin çatallanması, sesin boğuklaşması, boğazda bir şey varmış hissi, boğazda temizleme hissi gibi şikayetlerle kendini gösterir. Ama bu şikayetler sadece ses hastalıklarında reflüye has özellikler değil. Reflü dışında da hastalıklar buna benzeyen etkiler yaratır. Burada reflünün mide enzimlerine bağlı ses kısıklığı olup olmadığınızı anlamanın yolu bu problemlerin yemekle ilişkili olup olmamasıdır. Yani bazı gıdalarla veya yemeklerden hemen sonra ses kısıklığınız, sesinize değişiklik oluyorsa, geç saatte yemek yedikten sonra sabah kalktığınızda boğazınızda bir yanma hissi, ağrı hissi, öksürme hissi, geçmeyen öksürük veya ses kısıklığı, seste kabalaşma hissediyorsanız o zaman evet, bu durum reflü ile ilgili olabilir. Biz bu durumda reflüyü azaltıcı tedaviler veriyoruz ve şikayetleri ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Reflüyü tedavi etmek için kullandığımız iki tedavi yöntemi var. Birinci tedavi yöntemi Mide asidini azalttığımız tedavi yöntemleri ben hiç sevmem. Mide asidini azaltmanın çok doğru bir yaklaşım olduğunu düşünmüyorum. Ama zaman zaman verdiğim oluyor bu tedavi yöntemlerini, kaçınmaya çalışsam da. İkinci tedavi aracımızsa bariyer etkisi gösteren, genelde deniz yosunu alglerden elde edilen aljinat malzemesinin kullanıldığı bariyer görevi gören şuruplar. Bu şuruplar mide içeriğimizin üstünü kaplayıp mide içeriğinin yukarıya gelmesini, enzimlerin ve asitlerin yukarıya gelmesini engeller. Ve bu sayede de boğazımızda yanma olmasını, boğazımızda reflüye bağlı problemler olmasını engellerler. Ama sadece ilaçlarla reflüyü tedavi edebileceğimizi söylemek çok yanlış olur. Reflüde yediklerimizden çok daha etkili olan, çok daha önemli olan şey aslında farkında olmadan yaptığımız alışkanlıklar. Bu alışkanlıkların başında geç saatte yemek yemek gelir. Benim <laughs> bazen saat 3'te kalkıp ben her akşam 3'te kalkarım, gece uyanırım. Ekmek arası bir şeyler yerim, tost yerim, öyle yatarım diyen hastalarım oluyor. Veya gece saat 10 ile 12 arasında cips kola yapıyorum, ondan sonra yatıyorum diyen hastalarım oluyor. Tabii ki böyle bir beslenmeniz varsa, böyle bir diyet alışkanlığınız varsa bu reflüye davetiye çıkartıyor. Çünkü yedikten sonra uzanmamamız gerekiyor en az 2 saat boyunca. Mide içeriğinin yukarıya gelmemesi için. Bununla birlikte eğer yemekle beraber çok su tüketiyorsanız, midenizi tıka basa dolduruyorsanız mide içeriğinin yukarıya gelmesi de kolaylaşıyor. Yemekten yarım saat önce ve 1 saat sonrası aralığında sıvı tüketmemek lazım. Eğer reflüye yatkınlığınız varsa yemekle beraber de içecek tüketmemek lazım. Evet, her türlü içecek, su dahil. Normalde suyu o dönemde almak aslında sindirim için çok da iyi değil. O başka bir tartışmanın konusu ama reflü için de iyi değil. Bu ve bunun gibi bazı hayat tarzı değişiklikleri reflüyü engellemekte çok önemli. Bunları yaptığınız takdirde reflü şikayetleriniz azalacaktır. Bununla beraber hele bir de midenizi ekşiten, yemek borunuzun kapakçıklarını gevşeten, çikolata gibi, soğan gibi, baharat gibi, aşırı yağlı gıdalar gibi gıdalardan kaçınırsanız o zaman bu problemlerin çok daha az olmasını bekliyoruz. Önemli olan şeylerden biri de şu. Reflü, evet, ses kısıklığına neden olabilir. Ama eğer tedaviyle geçmiyorsa acaba başka bir şey mi zannedildi? Başka bir şeydi de acaba reflü mü zannedildi diye mutlaka yeniden kulak burun boğaz muayenesi yapılmalı. Ses tellerinize bakılmalı. Ses telinizde ses kısıklığına neden olan başka bir şey olmadığından emin olmak lazım. Herhangi bir ciddi hastalığı atlamamak, tedavisi daha kolay olan bir hastalığı atlamamak adına. Çünkü reflü tedavisi bazen de ses telinde ne olduğu tam anlaşılmadığında çok sık verilen, sık önerilen bir tedavi olduğunu görüyorum. Bazen iç hastalıkları doktorları geçmeyen öksürük var diye reflü tedavisi veriyor. Bazen kulak boğaz hekimlerinden muayene ekipmanları ses telini tam gösteremediğinde reflü olabilir deyip reflü tedavisi veriyor. Evet, reflü ses kısıklığı yapar ama tedaviyle iyileşmesi gerekir. Tedaviyle iyileşmiyorsa çok büyük ihtimalle reflü değildir. O zaman altta ne olduğunu anlamak çok daha önemli bir hal alıyor. Sonuçta özetleyecek olursak reflü ses kısıklığı yapar. Birinci bilgi. İkinci bilgi. Reflüye bağlı ses kısıklığı tedaviyle geçmeli. Geçmiyorsa o hastalık, ses kısıklığının nedeni reflü değildir. Üçüncüsü, gizli reflü diye bir şey var. Doğru ama bu da tedaviyle daha iyi olmalı. Eğer bu üçünü aklınızda tutarsanız reflü ile ilgili bilmeniz gereken pek çok şeyi biliyorsunuz demektir. Detayları zaten videonun içerisinde bol bol anlattım. Eğer bunu böyle kısa bir klip olarak izliyorsanız gidin videonun tamamını izleyin. Unutmayın, sesiniz sizsiniz. Ona sahip çıkın.